Anlatmaya devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kahve almak istediğimde neleri kapadım? Clean Cup açalım. Kahve almak istediğimde ilk önce girdiğim belli başlı siteler var. Bu sitelerde gördüğünüz gibi işte Petra, Null, Montag, Kronotrop, Probador, Zümrüt Karaca, Celsius ve Department gibi sitelere bakıyorum. Şimdi tabii ki bu Türkiye için. Şimdi mesela Petra'ya bakalım. İlk önce ne alacağım karar vermem lazım. Ne alacağım karar vermek için mesela espresso ihtiyacım var. Espresso ihtiyacım varsa açıkçası buna Box'ı da eklemek istiyorum. Çünkü Box'ın da espressoları konusunda kendim uzun zamandır blendlerinden, yani mesela ben eşimle birlikte tükettiğimde single origin tarzı tabii ki her zaman tercihimiz ama eşim single origin sevmeyebiliyor. O zaman Box'ın 1 kiloluk blendleri konusunda ben genelde çok üzmedi beni açıkçası. Şu an neden ekran gelmiyor bilmiyorum ama mesela 185 lira diyor. Burada gerçekten uygun fiyatlı bir blend oluyor. Onun yanı sıra beni üzmeyecek bir başka şey El Boqueron Guatemala mesela espresso seçmek istesem. Yine single origin ama kesinlikle blend tarzı demeyeyim de sizi rahatsız etmeyecek. Özellikle bilmiyorum, ben espresso'da çok memnun kaldığım bir ürün. Özellikle Türk kahvesi de yapabilirsiniz bununla. Ardından mesela Kronotrop'a bakalım. Yine espresso bazında bakarsak. Şurada mesela bakalım. Nerede burada? Mesela yine Guatemala. İşte Peru Abal var mesela. Yine aynı şekilde burada gördüğünüz gibi. Onda da ben denediğimde güzel espressolar alıyordum. Tabii bir tık daha yoğun bir gövdesi vardı Peru Abal'ın. Ama ben bunda da single origin olarak önereceğim kahvelerden bir tanesi. Null'da da aynı şekilde en son Null'un aldım ben. Burada Yandaro Burundi Espresso'yu denemiştim. Yine aynı şekilde güzel aromalar aldığımı söyleyebilirim. Montag sitesi neden açılmıyor bilmiyorum. Ama Montag'da kesinlikle ben sevdiğim kahvelerden birisi. Sevdiğim kahve ne ya? <laughs> Sevdiğim şeylerden bir tanesi. Celsius'ta genelde filtreyi tercih ediyorum. Sanırım Adado Etiyopya burada benim mesela şu ilk gözüme takılan Light Roast. Biraz daha floral bir kahve bildiğim kadarıyla ama bakalım. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yirga Şef. Evet. Burada tropik meyve suyu. Burada mesela şöyle söyleyeyim. Probador'un sesi biraz daha nokta atışı yapıyor. Girdiğinizde böyle mesela bak mikrolotlar şeyler falan. Hani istediğiniz detayların hepsi var. Nedir? Organik mi, mikrolot mu? İşte notalar nedir? Nereye, hangi yöre, ne kadar fiyat? Bu kadar basit. Yani Probador'un sesi bana gerçekten nokta atışı gibi geliyor. Kronotrop'un sesi yani biraz geliştirmeleri lazım. Tabii ki çok güzel ama biraz daha bu noktada bazı değişiklikler yapmalarında fayda olur. Department'ın sesi de çok başarılı. Ben açıkçası seviyorum. Mesela burada Pedro Azul gerçekten güzel bir espresso örneği. Yani ben mesela bunu kompresörle yapmıştım. Çok güzel oluyordu kompresörle Brezilya Pedro Azul. Hatta şöyle hafif bir 50 mililitrelik sütle de üzerine güzelce bir şey yapmıştım. Yani cortado tadında yapıyorum ben. Çok güzel oluyordu. Onun yanı sıra Petra'ya bakalım. Akmeciler dışında Akmeciler <laughs> yani standart filtre kahve arayışında olanlar tabii ki Akme'yi tercih edebilir. Uzun süre oldu Petra almayalı. Biraz daha baktığımızda Petra'nın fiyatları fark ettiyseniz biraz daha pahalı. Uzun süredir de böyle. Pahalı fiyatlar görünce tabii ki hak veriyorum. Mesela Sami Urago Raro tercih edilebilir bir kahve, gerçekten güzel. Mango Flora. Mango görünce benim hoşuma gidiyor açıkçası. Mango gördüğüm an atlıyorum kahvelere. Çilek, mango bunlar çok güzel. Ama yani bir kahveyi 100 lira vermeye gelince ben hop nereye gidiyorum? Hemen La Cabra'ya giriyorum. Hemen Slurp'e giriyorum. Fiyatlara bakıyorum. Açıkçası böyle bir durum oluyor. Ha tabii ki şu an ihtiyacınız varsa bunlar şey olabilir ama benim için mesela ben dipfrize kahvem var. Çok fazla şey yapmıyorum. Evet. Zümrüt Karaca'nın da güzel kahveleri oluyor. Ben tadım paketi almayı düşünüyorum kendisinden ama eğer şu an herhalde yok mu? Güzel bir sonra paket oluşuyor. En az 4 kahve seçimi veya bir kahve çekirdek olarak gönderilir. Mesela Probador öğütmüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Probador'dan alacağınız kahveler öğütülmüyor. Benim en çok beğendiğim bir başka site Cafe. Gerçekten hepsinin içinde biraz daha farklı geliyor bana. Mesela gördüğünüz gibi burada <laughs> direkt görebiliyorsunuz. İşte bal var. İşte badem çikolata, badem ezmesi çikolata, portakal gibi. Mesela El Salvador, San Carlos. Burada güzel bir şekilde cupping puanına kadar her şey yazıyor.
Mesela bu çok güzel bir sunum. Ben açıkçası Clean Cup'ın sitesi çok hoşuma gidiyor sunumlar açısından. Yine aynı şekilde Etiyopya, Arso, Sala. Aynı şekilde bir güzel bir sunum işte. Limon, üzümdür. İşte hangi notalar varsa o yakın notaları içeren güzel resimler çekiyorlar. Bence çok hoş. Box'ın sitesi de daha çok böyle ben Box'ın sample box'larını denemiştim filtre olarak. Ama Espresso'da genelde null'lu arasına gidip geliyorum açıkçası. Yani kısacası hepsini deniyorum. Daha tabii bir sürü kahve firması var. Ben bunların yanı sıra tabii yurt dışından da kahve geldiği için ve bizim bu kahve kulübü net. Bir de oraya girelim. Kahve kulübü net'e. Kesinlikle üye olmanız gereken bir site. Ağırlıklı olarak forumda yazdığımız bir yer. Burada da çok detaylı bir şekilde birçok şeye, bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Yani aklınıza takılan her türlü soruyu sorun. Burada çok güzel bir başlık vardı. Fiyat performans çekirdekleri diye. Mesela ona bakalım. Fiyat performans çekirdekleri nerede? Bulamadım. Fiyat performans <laughs> çekirdek. Yazalım, çıkacak mı? Çıkmadı. Böyle bir kahve şeyimiz vardı aslında benim gördüğüm. Birlikte bakalım. Her firmanın şeyleri de detaylı bir şekilde yazıyor. Fiyat performans diyorum, çıkmıyor. Fiyat performans kavurucu ve kahveler dedim ama bu da değil. Şuradan bakalım. Kahve başlığının altına gelince FP, evet burada. Ben uzun yazıyormuşum. FP kahve çekirdeği önerileri. Burada mesela görebiliyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlarımız ne yapıyor bir süre sonra bakıyor ki işte gerçekten pahalı kahveler var. Mesela bakın kahve fabrikası. Atladığım diğer bir şey. Kesinlikle kahve fabrikası. Mesela bakın burada kendinize uygun arkadaşların detaylı bir şekilde yazdığı birçok şey bilgiye ulaşabilirsiniz. İşte Cafe Sapiens aynı şekilde, Overdose var. İşte aynı şekilde Manifesto var. Bunların da kahvelerini tabii detaylı bir şekilde bakmada fayda var. Spesifik kafe var. Onu seçenler var.
Ama benim genel git gel yaptığım siteler bunlar açıkçası. Box, Coffee Department, Clean Cup, Celsius, Zümrüt Karaca, Probador, Kronotrop, Department, Null ve Petra. Bu kahve firmaları arasında genel bir buna ek olarak da ara sıra Kung Po'da takip ediyorum. Onu da söyleyeyim. Kung Po'nun da kahveleri güzel ama Kung Po'nun sitesi çok kötü. <laughs> Yani ya hiç güzel değil ya. Genel olarak kahve firmaları siteleri çok kötü. Dürüstçe söyleyeyim. Ya bir Master Pass entegre edin, bir şey yapın yani pratik olsun. Yani ben sürekli kartımı çıkarıp bir şeyler yapmak istemiyorum. Yani mesela bakalım. Ya Kung Po'nun mobili falan rezaletti hatırlıyorum. Probador'da bazı sorunlar olunca ters cevaplar alabiliyorsunuz. Department'ın sitesi benim hoşuma gidiyor. Ayrıca kahveler açısından da dediğim gibi şu an gördüğüm en fazla seçenek sanki Department'ta. Mesela bazı sitelerin, mesela Clean Cup'ta bayağı şey az, çeşitlilik az. Celsius'ta çeşit fazla. Zümrüt Karaca'da çeşit azdı. Gördüğüm kadarıyla. Kronotrop'un çeşidi bayağı var şu an. Bazen çok az oluyor tabii. Dönem dönem azalıyor. Petra bazen iki tane çekirdeğe düştükleri oluyor. Bu sefer fazla. Petra'ya göre fazla tabii. Diğerlerine göre değil. Null aynı şekilde Worka'dır, şeydir aynı şekilde. Null'un mesela filtrede kahvelerine bakalım. Filtre harmanı var. İşte Mam var, Guatemala. Volici Vachu. Klasik. Severiz. Worka. Anaerobik. Genelde herkes Worka'ya gidiyor zaten. Gördüğünüz gibi böyle genel olarak benim araştırma şeklim bu şekilde oluyor. Yani geliyorum, bu siteleri açıyorum, bakıyorum hangisi var, hangisi yok. O gün meyve suyu tadında mıyım yoksa gidip de işte efendime söyleyeyim biraz böyle Güney Amerika esintileri tadında mı gitmem gerekiyor? O karar aşamasına gidiyorum ama genelde meyve tadında devam ediyorum. Mesela yine uzun bir aradan sonra şahsen mesela şimdi seçelim ne alacağımı. Buradan şöyle genel olarak baktığımda tahmin ediyorum yani Lactofermente açıkçası yani şu an almak istiyorum. Alacağım büyük ihtimalle. <laughs> İki paket almayı düşünüyorum. Şu anki bu ayki tercihim bu yönde olacak arkadaşlar. Kolombiya, La Rivera, Lactofermente. Gerçekten merak ettiğim kahve. Birçok arkadaşımız da forumdan beğendi.
Bu noktada böyle mesela bakın detaylı bir mayalama süreci hakkında bilgi de var burada. Bir de hasat 2020. Ya artık hasata da dikkat etmekte fayda var. Eski hasatlar en sonki Scott Rao konuşmasından sonra dinledikten sonra da pek fazla eski hasata dönmek gibi bir şeyim yok açıkçası. Hatta bir kilo mu alsam? <laughs> Evet. Laktofermente arkadaşlar. Genel olarak böyle bir basit bir araştırma yapıyorum. Aklınıza takılan, sizin de sormak istediğiniz başka firmalar olursa gönül rahatlığıyla sorun. Siz hangi firmaları tercih ediyorsunuz? Nasıl bir araştırma yapıyorsunuz? Aklınıza takılan bir şey olursa yorumda yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.